Genk Hı, iyi oldu. Bizim at yirmi yüz otuz. Bot motor.
Döndü.
Bot otoban otoban. Dur redal gelen kesmemiz kolay olsun.
Sohbet başladı.
Allah Allah ya. Vallahi billahi zorla beni aldıracağız diye uğraştırıyor.
おいおいおい、上に上がりゃ関係ねえ。おいおいおい、ドケモンども。おいおいおい。
Gençler merhaba, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine Ranked'da yardırmaya devam ediyoruz. Bildiğiniz gibi rank kasmaya başladım. Hunharca rank kasıyoruz. Full tryhard Leesin birinciliğini alacağız biliyorsunuz. Ve bu yollarda böyle dingil dingil insanlar karşımıza çıkıyor. Bunları da size göstermek istedim. Umarım beğenirsiniz. İyi seyirler. Daha beter oldu bu ping. İyi ki telefona bağlıyız yani. Bizim çocuk F B'yi aldı.
O iyi zaten ya. dört yüz K'sı da var.
Ben üç levelde sana geleceğim. Şeyde Kha'Zix de bak mid'e doğru geliyor.
Tamam.
yetmiş seksen sanki E U'da oynuyoruz be. T R'de oynarız. yetmiş seksen ping.
E düzüm var. Güzel.
Güzel. Şurada Scuttle'ı almaya çalışsak.
Yetmedi menzile.
Sikeceğim yapacağınızı şeyi ya, amına sokarım ya.
Ya Scuttle benimle dalga geçiyor. Arkasına geçmeye çalışıyorum bere gelsin diye. Koşuyor, önümden koşuyor ya. Her el aynı muhabbet ya. Şu Scuttle'ı ben alırken bir karşı jungle gelip smite atıp çalıyor. Her el aynı muhabbet.
Çarpı başta atmasan da uğraştırıyor. Ölmüyor yarım saat.
Aynen öyle. Ne bok yiyeceksin o zaman? Ping yüz zaten. Şunu bir evin internetine bağlan. En azından beş yüz sabit oynarım. Gank yedi bot size. Hı, iyi oldu. Amına kodumun telefonu seni ya. Öleceğim şimdi. Anasını siktiğim ya. Bu ne ya arkadaş ya.
Çıldıracağım ya. Ev ikine bağlandım ya. otuz gene arada bir üç yüze çıkar da duruyor. Telefon niye böyle yapıyor anlamadım. Demin girdim antrenman modunda kırk M S veriyor.
Ben de anlamadım.
Oyuna girdiğimiz mi altmış, yüz yirmi, yüz otuz. Bot motor. A D C salağına dedik ki el başında. Bizim salak bir A D C'miz var.
Totemlemiş olabilir orayı. Aynen.
Helal lan, mor da bari oynamayı biliyor.
Oo.
Geliyorum.
Al al. Süper.
Red'i de çıkacak bunun.
Trollüyorlar mı ya? Anlamadım ki.
Ya top iyi olsa da bot kötü oluyor. Hiç ikisinin de iyi olduğu yok.
Gelir mi? Aha.
Geldi. Oyun bende. Vallahi yemin billah şart olsun bilgisayar da dalga geçiyor. Ben adama Q attım ha. Drink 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 diye hemen arka planda bir şey açıldı.
Damage yetmedi ya. Heal geldi.
Kaçalım kaçalım öleceğiz diyorsa.
Akshan geliyor ya. Görünmez.
Aha. Kaçarım herhalde ya. Gö- görmezse beni.
Süper.
Aha.
And his name is John C.
Oh be, her şeyini boşa attı adam. Şunu kestim de altı level olacağım. Hemen yardıma geliyorum.
Base atıyorum. Oh, mid wave'ine bak.
Güzel oldu ya, bu bayağı iyi oldu. Ya şaka gibi, sen demin olan işi görsen, e, adama Q tutturdum ama Kha'Zix'e flash attı öteki tarafa, Q spamlen ekranın yüzüne bir şey geldi. Discord'dan mı nereden geldiyse ding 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 Q'ya gitme. Alt tab yaptım, tekrardan Q'ya gittim.
Tüm şanssızlıklar bizi buldu.
Bir şey tersine gittiğinde full tersine gider. Benim sloganım budur.
Yaz bunu, güzel laf bu.
Bak learn better bilmem ne anasını siktiğim.
Bu ne ha?
Sen nesin acaba diyeceksin.
Beni cinlendirdiniz amına koyayım. Ama ben de sizi cinlendireceğim.
Bu bütün şanssızlıklar bizi buluyor vay. Çara nerf getiriyorlar bilmem ne. Anasının bacağı. Kha'Zix bir bok yapamadı ta.
Topa gidiyor. Döndü.
Bot otoban otoban. Dur red alan da öyle gelen kesmemiz kolay olsun.
Hı hı. Ha, tabii Kha'Zix topta. iki v bir atar ya bizimki.
Atar atar.
Akshan da yok.
Kesememiş lan. Geldim Kardo.
Çok iyi oldu ya.
Çok iyi.
Bu adam biliyor oynamayı. Toptan aşağıda oyunu.
Bot fitlesin ya.
Ben bir de bot fitlesin.
Top kazansın yeter.
Aynen öyle.
Bir de geliyor.
Abi ben bunu ana bacı gitmez miyim abi?
Gerizekalı adam ya. Çok güzel be. Alamet nereye gitti? Alameti yediler mi?
Şimdi Aphelios'u reportlayalım. Bilerek trollüyor ya.
Aynen.
Ya dünkü mesela Katarina'yı report ettik. Ban yememiş. Sıfır damage ki.
Ah, şu adam. Ah be, Morde'yi öldürdüler. Helal, birini bari kestin.
Tamam, shutdown aldım.
Her el böyle ibnelerle uğraşıyoruz. Her el, her her.
Bir kill aldı, hemen shutdown'ı var.
Şimdi bir de ölecek, shutdown verecek adama.
Aynen.
Top iyi geliyor bilmem ne. yüzde yüz, yüzde yetmişin üstünde win rate'imiz var. Birinciliğe kasıyoruz diye tryhard oynaz. Böyle adamlar geliyor işte. Plat bir. Draven'in flash'ı cartı curtu yok. Bir kesebiliriz aslında yani ama. Dimdik keseceğim ya. Hiç uğraşamayacağım.
Ne oluyor lan? He?
<laughs> Adama bak salak.
Helal.
Bunu da kestik. Nerf mörf işlemiyor bize. Ama cinnet geçiriyorsun yani. Böyle teamlar geldiğinde cinnet cidden geçiriyorsun. Mordemiz bari iyi çok şükür. Hey dediğimizde beş dakika yaşama aram mı? Dediği gibi shutdown'u var elli C S A D C'nin.
D F F başlatıyor utanmadan.
Allah Allah ya. Heriflere zorla win aldıracağız diye uğraşıyoruz. Vallahi billahi zorla win aldıracağız diye uğraştırıyor. Ey bunu da kestik.
Çok iyi.
Bir base atam direkt çıkacak. İtemler iyi. Tek yemeyelim diye Sterak çıkacağım. Bu itemden sonra Sterak çıkmaya başladım. Daha iyi gidiyor. Can çalma çıktığımda çok öndeyken can çalma çıktığım oluyor da. Bu oyunda ne olacağı belli olmaz. Takıma çok güvenmem. A D C ile Sup'a çok güvenmediğimden.
Günün ilk eli win olsun istiyoruz ama nasip olacak mı? Ya Jannas'ın sanki suikastçı gibi bir de geliyor işaret atıyor oradan. Mor da yok, bir şey yok, gelme işte. Ya arkadaş sal orayı, sal sal. Manyak mıdır nedir ya? Alamet alalım. Tryhard baba salmaz. Bu herhalde saldın mı oyuna gidiyor. Bir yumuşaklık gösterdiğin an gidiyor oyuna. Kazanı batırırken bile. Plat bir Diamond olacağız. Hiç şey etmeye gerek yok. Güzel, burayı da yardık.
Güzel güzel.
Bir tane daha vurduruyoruz. Adamlar hala botta. Ya gelemez o zaten bura. Bir tane daha vurar hatta. Bunu kestik.
Direkt bence başlayalım çıktığı gibi.
Olur olur. Devam ki. Hala çok güçlüyüz. Shutdown vermeyelim. Dürüst oynayalım. Sıkıntı yok. Çok güzel. Geldim geldim. Geldim geldim. Ne yapıyor ya?
Şimdi base atsın, T P'si var. Çok iyi.
Alırız bunu ya.
Başlayalım ya, T P'si var, gelir. Ya geldi.
Ora T P at Kardo. Asist de geldi oradan on numara.
Bas T P'yi.
Güzel. iki bin gold lazım. dört yüz gold alırsam G'yi alacağım.
Kemal abi bir daha ölmezsen of, on dört K D A geçiyor direkt.
Aynen güzel. Bir iki kill daha alırız belki. Geldim hemen Drake'i gömelim şuradan. Çek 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 çek. Çek Cardozo çek. Güzel, Drake'i de çöktük. Bizim adam öldü gitti de.
Ultisiz kesti. Oha.
Shutdown'u da verdi, pek tatlı bir şekilde. Şuradan bir wave itip base atacağım. Şu kuleyi ben alırım. Helal mi orada? Ben bunu aldım. Base'i yapıştırıyorum. G var. Agresif oynayabilirim fight'ta. Direkt girebilirim işte. Yani sıkıntı yok. Bizim A D C öldü mü? Tekmeyi vurdum da bayılttım adamı.
Lan. Çok iyi be.
üçte üç. Devam ki. Güzel, üç kişi daha kestik oradan, ölmemeye bakalım.
Item'ı devreye girdi.
K D'ye kasıyoruz. Birinciliğimize kastığımız için. Bütün skill'leri rastgele attı ya bizim adam.
Kestim ben bunu. Çıkarım buradan, totemim var. Bunu da kestim.
Aha helal.
Bunu da keserim.
Ah be.
Ah be. Ulan minyon geldi. Ölüyken önüme yürüdü. <laughs> Q'mun önüne geçti minyon, gördün?
Gördüm ya.
Bitirelim, sıkıldım diye. Senin sayende kazanıyoruz sanki oyunu. Kara zorla tutuyoruz oyunu. Bir de F F veriyor. Şu adam beni çıldırtıyor ya.
Öyle. Öyle geliyorlar bana.
Ben bir item bitti alan gelen ya, fightlaman da. Gerçi fight çıkacak orada, gitmeyen bari.
Öldü. Tek yedi. Lux Q C N yamuluyor ya.
Kaybedeceğiz oyunu böyle giderse ya.
Ha, çalmış.
Adam bizim adamı kesmeye gidiyorlar işte. Şunu alabilirsek.
Öldü.
Ölecek ya. Öldü.
Ah be.
Ah, içine aldı.
Aha. Sen kes. Çok iyi be.
Kes enlerini, kes kes kes.
Düşmedi. Düştü.
Çok güzel.
Baron alalım. Tam iki kere düştü.
Çok güzel oldu bu ya. Bunu alıp bitirelim gari. Ben bunu kestim. Öl amcaoğlu. Ne oldu şimdi?
Baron alamadık. Adamları kestik de şimdi alırız baronu.
Flash'ım var benim.
Draven burada. Alırsınız.
Sonuna kadar hak ettik boyun bu beni. Full tryhard artık baba birinciliğe kaçıyorum. Lee Sin birinciliğini alacağız. Bu yüzden full tryhard her oyun.
Ver.
Şu an win rate'imiz bayağı iyi. yüzde yetmişlerin üzerinde. Benim win rate'i kim bozuyor? Hep Lee Sin'le bir iki lose alıyorsun. sekiz on win alıyorum. Bir iki lose arka arkaya alıyorum. Bunda da salak salak böyle bizim A D C gibi adamlar geliyor. Taşıyamaz artık adamları. Bizim bot lane trolleri. Sabahtan mesela. İyi kötü win aldılar. Mid'e geldiler, öldü de. Bu da bizim kastığımızın sayesinde rakip kasamadı. Bende şey var, flash var, engage atabilirim. Ölümün şeyi de var. Şu neyi koruyucu melek. Morde'nin tarafına gidelim bence. Morde ölmesin.
Bence de bence de. Lux'ın ultisi yok attı. Ama hemen gelir.
Gelmiştir indiye o. Şuradan Q atacak dediydim. Tek attı bir skill'i kardeşimin. Oradan bir kombosu tek attı bana.
Aha.
Öldük ya.
Çıkın ya, ölmezseniz. Süper. Oy. Vallahi helal Kemal abi, taşıdın yine.
Bunu da kestik. Şöyle bir C T L altıyı patlatalım.
Draven ona vuruyor, o inhibitöre vuruyor. Çara bak ya. Üç kere ulti bastı bir fight'ta.
Ölmem. Of, ne almış lan böyle, öldüremedim. Bir saat kalkan aldı. Neyse. İyi açamadık ya. yirmi kilimiz var.
Şu tek atıyor ya.
Adam satıyor.
Vallahi.
Şu salak satıyor. Bu salakla bari gezelim. Bizle gelmeyer madem. Bu salakla bari gezelim.
Başlamışlar.
Ben ne kadar uğraşıyorsam adamlar da o kadar lose almaya uğraşıyor ya.
Çekti içine.
Şura bak ya.
Daha eyle atlamadan tek yiyorum.
Ben olmadan girmesin takım daha iyi ya. Ben win alalım diye uğraştıkça adamlar lose alalım diye götlerini yırtıyorlar ya. Lux'tan tek ya atıyor bizim şey. Morde. Şerefsize bak, D M R ultisi tek atıyor ya.
Her yer totemli ki.
Bir Lux oyunu tutuyor.
Koruyucu da almış.
Bir tane Lux.
Vallaha.
Bir Lux'a oyun veriyoruz. Morde'yi tutuyor, tek atıyor adam. Lux'u mu kickleyen? Gar Draven'ı keseriz gene. A D C bir gelse bizle oyunu kazanmamak için elinden geleni yaptı herif ya. Oğlum bir Lux'a yakalana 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 mahvoldular be. Tek kombosuna dağıtıyor ortalığı.
Dikkat edin.
Aphelios tarasa gelse de
Birini bir kessek.
gideme ki.
Daralan da tam lakslık ya.
Harbiden ha.
Attı yine Q'sunu.
Şunu kesin.
Ulan daha demin ulti bastım be.
Herkesi kesiyor ya adam. Herkesi kesiyor. Çok güzel.
Çok iyi. Bitirelim toptan oyunu, bitirelim.
Olur olur geldim. Bizim A D C öldü ki.
Şu Lux kes.
Morde doğacak. Lux oynan. Oyun Lee Sin, Lee Sin oynamanıza gerek yok. Lux oynan direkt. Lux alın. Lee Sin oynaman. Bak ciddi diyorum size, Lux alın. Q E tek. Q E tek hiç gerek yok. Ben götümü yırtıyorum. Bir saattir yirmi bire üç oynuyorum. Adam sadece tek kombosuyla fight'ı taşıyor.
Hep de daralan da oluyor fightlar.
Flash'ım var Lux'a, olabildiğince atacağım. Zonya'sı yok, bir şey yok.
Zonya'sı yok ya abi. Dikkat edin. Başladılar. Eridi.
Lux zaten yarım K vuruyor.
Neyse çok sıkıntı olmaz ya.
Dakika olmuş kırk.
Azıcık bekleyelim de Lux'u görelim. Lux'u ölüyor adam ya hala. Ben Lux'a bak flashlayacağım. Yeter ki görüş olsun.
Baron'u eritiriz de Aphelios yok.
Olur olur, Baron da alırız. Ad tek atacak lan. Sade ultisi tek atacak adamın. Yetişemez ya adama. Şaka gibi. Ha?
Base'i tutmak zorundalar. Baron alalım.
Tamam tamam, Baron alalım. Base'e gidiyor adam.
Kha'Zix'i bir kesecek. Allah Allah. Fightlayacaklar.
Ölmesin ölmesin. Mord ölmesin.
Aha.
Ha Satten'deki geliyorum. Geldim geldim.
Baron alalım artık.
Baron aldırmayacak ende it bize.
Aphelios'a bak, gitme. Ya öldü ya.
Ölmedi la. Damage yok, damage yok.
Aphelios yok ki.
Hadi.
Lux yine R atacak. Flash'ın da var.
Engage açacağım ben, flash'ım var.
Lux'ı bir kickle direkt biter. Lan Lux gel buraya, ağzına tükürdüm.
Hadi. Ha, sıçın endenlerin ağzına. Bozuklarım sizi. Ha. G G. Fucking beğeniyi yapıştırın bu maça. Fucking beğeni.
四代目、貴様わし以上の春心使いよの。
All around my room, my world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
四代目。